Yayın duraklarımızdan e, almaya devam edeceğiz. Operasyonların merkezi olan Şanlıurfa'da muhabirimiz Ahmet Hamdi Çiçek bizleri bekliyor. Eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda demiştik. İşte o illerden biri de İstanbul. İstanbul'da da arkadaşımız Emrah Kuş bizleri bekliyor. Operasyonun merkezi Şanlıurfa ile başlayalım ve e, tüm detaylar için öncelikle sözü Ahmet Hamdi'ye bırakalım. Ahmet.
Ande Özmen, sizin de dediğiniz gibi P K K ve Y P G'ye yönelik şafak vaktinde geniş kapsamlı bir operasyon başlatıldı. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet koordineli operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Bakan Yerlikaya açıklamasında bölücü terör örgütüne yönelik tüm Türkiye'de başlatılan Kahramanlar Operasyonu kapsamında Mersin, Van, Şanlıurfa, Mardin ve Aydın'da on iki şüpheli terör örgütü mensubunun yakalandığını duyurdu. Ayrıca P K K ve Y P G'nin istihbarat hücre yapılanmasına yönelik de on altı ilde, Şanlıurfa merkezli on altı ilde bir operasyon başlatılmıştı. Bakan Yerlikaya bu operasyon detaylarını da bölücü terör örgütünün istihbarat yapılanmasına yönelik Şanlıurfa merkezli Mardin, Diyarbakır, Gaziantep, Mersin, Şırnak, İstanbul, Bursa, Batman, Denizli, Adana, Kayseri, Antalya, Konya, Isparta ve Kocaeli olmak üzere on altı ilde yürütülen operasyonda elli beş şüpheli terör örgütü mensubunun yakalandığını duyurdu. Bakan Yerlikaya terörle mücadelenin kararlılıkla devam edeceğini ifade ettiği açıklamasında da aziz milletimiz bilmesini isterim ki teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize aralıksız devam edeceğiz notuyla Ali Yerlikaya operasyonu paylaşmıştı. Ayrıca Türkiye genelindeki kırsal alanlarda sabah sekiz otuz itibariyle terörle mücadele kapsamında dört yüz altmış altı operasyonun yapıldığını ve dokuz yüz altmış tim ile on üç bin dört yüz kırk kahraman ve vatan evladının operasyon gerçekleştirildiğini İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Bakan Yerlikaya ayrıca operasyona katılan Milli İstihbarat Teşkilatı, emniyet mensupları ve jandarma e, mensuplarının her birinin alınlarından öptüğünü, Allah ayaklarına taş değdirmesin notuyla operasyonu başlatmıştı. Biz de sabah saatlerinden itibaren Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü önünden gelişmeleri takip ediyoruz. Şafak vaktinde P K K ve Y P G terör örgütüne yönelik geniş kapsamlı bir operasyon başlatılmıştı. Belirlenen adreslere eş zamanlı operasyonlar yapıldı. Özel harekat polisleri evleri didik didik aradıktan sonra şüphelilerin gözaltına alınma işlemleri gerçekleştirildi. Biz detayları takip etmeye devam edeceğiz. Sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım.
Evet, Ahmet Hamdi'ye teşekkür ediyoruz. Operasyonların merkezi Şanlıurfa'dan son durumu ve detayları paylaştık.